Selam arkadaşlar. Bu videoda size masanızda kullanabileceğiniz üç yüz altmış derece hareketli bir telefon tutucu stand nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Bu stand sayesinde video izlerken, görüntülü görüşme yaparken telefonu elinizde tutmanıza gerek kalmayacak. Hatta video çekerken kameraya istediğiniz açıyı vermenize olanak sağlayacak. Bu sayede telefonu tutarken kolunuz yorulmayacak veya birinden yardım istemenize gerek kalmayacak. Öncelikle malzemelerimiz: bir adet P V C parça alt tabanı için kullanacağız. iki adet demir çubuğumuz var. bir adet telefon tutacağı. bir adet menteşemiz var. Alttaki hareketi sağlamak için. Civata, somun ve çift taraflı bandımız var. Kabaca nasıl yapacağımızı tarif edersek önce zemini yerleştireceğiz. Zemini yerleştirdikten sonra üzerine menteşemizi koyacağız. Menteşeyi civata ile birinci demir çubukla bağlantısını gerçekleştireceğiz. Bunun için pullardan faydalanacağız. Birinci demir çubuğun ucuna ikinci demir çubuğu bağlamak için civata, pul ve somun kullanacağız. Somun olarak da fiber somun tercih ettim. Hareket sırasında gevşeyip telefon ağırlığıyla yere düşmesini engellemek için. Daha sonra ikinci demir çubuğun ucuna telefon tutucuyu bağlayacağız. Telefon tutucu için de civata, somun ve puldan faydalanacağız. Yani kaba taslak göstermek gerekirse bu şekil bir şey olacak. Yani menteşeyi de sabitlemek için civata ve somundan yararlanacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle menteşemizi alıyoruz. Altına çift taraflı bandımızı yerleştiriyoruz. Bu zemine yapıştırırken bize kolaylık sağlayacak. Ee, bandı falçata yardımıyla sıfırından kesiyoruz. Veya bıçak da kullanabilirsiniz. Evet, şöyle bir şey oldu. Şöyle yapışacak. Ee, zemini alalım. Menteşeyi oturtturacağımız yeri ayarlamak için ben biraz arka tarafa yakın düşünüyorum. Ağırlığı arkaya versin, telefonu ağırlığıyla devrilmesin yakın. Estetiklik açısından ölçüyorum. Yani siz göz kararı da yapabilirsiniz de. Ölçtüğüm yerleri çiziyorum. Hareket ettireceğim zaman bir daha ölçmek zorunda kalmamak için. Menteşeyi zemine sabitlemek için vidalar kullanacağız. Bu vidaların geldiği yerleri matkapla deleceğim.
Bu bölümü biraz hızlı geçeceğim. Onun için videoyu hızlandırıyorum. Vidaların zemine bağlantısı için alttan somunlarımızı zemine yerleştiriyoruz. Menteşeyi zemine yerleştirmeden önce demir çubukla olan bağlantısını yapacağım. Ee, daha kolay olacak. Demir çubuğu direkt menteşeyle bağlantısını yapmayacağım. Araya pulları kullanacağım. Çünkü telefon ağırlığıyla demir çubuk yere düşer. Yani istediğimiz sonucu alamayız. E, pullar onun sıkışmasını sağlayacak. Hareketi yavaşlatacak. Hareketi yavaşladığı takdirde biz de istediğimiz e, açıyı verebileceğiz. Bunun için biraz sıkışması gerekiyor. Biraz uğraştırıyor. Şöyle takıldı sanki. Hah, tamam, şimdi takıldı. E, şimdi vidasını yerleştiriyoruz ve sıkıyoruz. O menteşe e, ve demir çubuk bağlantısı böyle sert olmalı. Hareketi çok yavaşlatmalı. Hani telefonun ağırlığıyla düşmesine engel olmalıyız. İyice sıkıyoruz. Evet, oldu. Şöyle zor hareket etmesi gerekiyor. Böyle zorlanması gerekiyor. Evet, şimdi vidalarımızı takmak için poşetini söküyorum. Alt bağlantısını sağlamlaştırmak için vidaları sıkacağım şimdi. Tam yerine oturtturmam gerekiyor. Ah, önce çift taraflı bandın açayım. Biraz uğraştırdı. Tamam. Çift taraflı bandı açtıktan sonra tam delikler birbirine denk gelecek şekilde yerine oturtturmaya çalışıyorum. Tam birbirine otursun. Evet. Şimdi per alttaki somun düşmüş. Somunu yerine yerleştiriyorum. Şimdi vidaları yerine oturtturuyorum. Bunu bir tornavida falan yardımıyla sıkacağım. Evet. Böyle. Evet. Tamam. Oldu. Şimdi ikinci parçayı ilave edeceğim. Şöyle. Şu şekil olacak. Bunun için vidamız, pullarımızı aynı şekilde kullanacağız. İki vidayı aynı yönde yapmak istiyorum. Şekil olarak daha göze hoş gelsin diye. Pulumuzu taktık. Ondan sonra aramıza da pul takıyoruz. İkinci demir çubuğumuzu takıyoruz. Ardımızdan pul ve somunu takıyoruz. Somun olarak fiber somun tercih ettim. Fiber somun geri açılmasını, hareket sırasında açılmasını engelleyecek.
Bunu sıkıyoruz. İyice sıkmamız gerekiyor. Hareketi yavaşlatması gerekiyor. Çünkü telefon ağır olduğu için sıkışma yapmazsak bir daha telefon yere düşer. Evet, somunu iyice sıkıyoruz. Hareketi yavaşlatmamız gerekiyor. Taktığımız fiber somun ise onun hareket sırasında vidanın gevşeyip çıkmasını önleyecek. Burası tamam. Şimdi telefon tutucu bölümü yerleştireceğim. Bunun için de aynı şekilde vida, pul ve somundan faydalanacağız. Evet, tek tek takıyoruz yerlerine. Sonra bunu da aynı şekilde fiber somunla destekliyoruz. Fiber somun dediğim gibi hareket ettikçe vidanın, civatanın vidanın başından sıyrılıp çıkmasını önleyecek. İyice sıkıyoruz. Zaten bu şekilde işlem tamamlanmış olacak. Şimdi telefonu deniyoruz. Evet, gayet şık ve güzel oldu. Oturdu, istediğimiz yöne çevirebiliyoruz. üç yüz altmış derece dönebilecek şekilde güzel bir telefon standı yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.